Selamlar dostlar, ben Consilleoss. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifleriniz yerindedir. Ben de iyiyim. Bu videoyu cuma günü çekiyorum ve iki günlük tatilin başlangıcı bana mantıksız düzeyde bir haz veriyor. Neyse, ben de boş boş yatacağıma video çekeyim dedim. Bence iyi yaptım. Her neyse, bugün sizlere beş romantik anime önerisi yapıyorum. Tabi illaki benim koyduğum animeler en iyi animeler diye bir şey yok. Ben sadece kendi favorilerimden öneri yapıyorum. Yani gelip beni linçlemeyin. Ama siz de yorumlar kısmında öneride bulunabilirsiniz tabi. Orası ayrı konu. Ayrıca bu videoda az da olsa spoiler olacaktır. Direkt size hikayeyi anlatmaktansa hikayenin işleyişini anlatacağım. Yani çok spoiler vardır deyip videodan çıkmayın. Her neyse, daha fazla uzatmadan videoya başlayalım. İyi seyirler. beş. Seishun Buta Yarou wa Bunny Girl Senpai no Yume wo Mina. Evet, hepimizin bildiği Bunny Girl Senpai'nin asıl ismi az önce söylediğim gibiydi. Bilmeyenler için birazcık şaşırtıcı olmalı tabi. Her neyse, hikayemiz Sakurajima Mai adlı kız ana karakterimizin toplum içinde görünmediği için tavşan cosplay yaparak kütüphanede dikkat çekmeye çalışmasıyla başlıyor. Evet, bu bayağı mantıksız fakat hikayenin temel konusu bu sendromdan geçiyor. Sendromumuzun ismi Puberte sendromu. Puberte sendromu söylentilere göre yalnızca ergenlik çağındakilere görülebilen gizemli bir sendromdur. on altı yaşında bir lise öğrencisi olan Sakuta Azusagawa'nın hayatı bir tavşan kız gibi giyinen ve kendi lisesinde üst sınıflardan biri olan genç aktris Mai Sakurajima ile tanıştığında beklenmedik bir hal alır. Sakuta Mai'ye aşık olur ve mutlu mesut bir hayat yaşamaya çalışırlar. Sendrom ortadan kalksın, biz de keyfimize bakalım şeklinde puberteyi ortadan kaldırma çabasıyla devam eden bir seri olan Bunny Girl Senpai'de yan karakterler ve ortam dizaynı çok güzel yapılmış, akıcı ve serinin fanlarının yaklaşık onar tane waifu çıkardığı bu anime, bilim kurgu, romantizm, felsefe, dram, insan ilişkileri konulu on üç bölümlük ve bir filmi olan harika bir seridir. dört. Aoharu Ride. Direkt başlamadan söyleyeyim, az sonra söyleyeceğim her şey alıntıdır. Aoharu Ride ortaokulda güzel bir kız olduğu için arkadaşları tarafından dışlanan Futaba'nın yine ortaokulda aşık olduğu Ko ile lisede yeniden buluşmasını anlatan bir anime. Futaba eski tecrübelerine dayanarak lisede yeniden başlatma düğmesine basmış ve sevimli kız olmaktan çok uzak, gürültücü ve dağınık bir kız olmaya karar veriyor. Bu şekilde lisede aynı şeyleri yaşamaktan kurtuluyor ve arkadaş ediniyor. Animenin devamında olaylara Ko giriyor. Ko ve Futaba birbirlerinin ortaokul aşkları ve birbirlerini tabii ki görür görmez tanıyorlar. Ancak ikisi de ortaokuldaki kişilerden çok farklılar. Anime Futaba'nın Ko ile yeniden arkadaş olup ona karşı hislerini keşfetmesiyle devam ediyor. Animede soundtrackler çok iyi ve karakter dizaynlarına gerçekten çok önem verilmiş. Romantizm ve dram konulu olan bu anime on iki bölümden oluşmakla birlikte iki tane de ovası var. Ovaların ilkinde olaylar Futaba ve Ko'ya ortaokuldayken dönüyor. İkinci ova ise animenin on üçüncü bölümü olarak kabul ediliyor.
Animede manganın yani genel konunun sadece yarısı işleniyor. Zaten puan kırmamın asıl nedeni de bu. Çünkü animesi konunun çok önemli bir yerinde bitiyor ve sonra ne olacak derken hop devamı gelmiyor. Bu açıdan büyük hayal kırıklığı olduğunu düşünüyorum. Ama elbette sevenler mangasıyla da devam edebilir. üç. Horimiya. Horimiya animesindeki iki ana karakterimizden biri olan Hori adındaki kızımız pek çalışkan ve sakin bir yapıya sahip. Ama normal şartlarda pek de öyle değil. Fazlasıyla kolay sinirlenen ve ortalığı birbirine katan bir yapısı var. Diğer ana karakterimiz olan Miyamura da okulda fazlasıyla sessiz ve sakin, kimseyle konuşmayan bir genç. Ama normal hayatta piercingli ve dövmeli, aynı zamanda arkadaş canlısı. Ve bu ikili aynı sınıfta olmalarına rağmen pek muhabbet eden kişiler değiller. Bir gün Hori'nin küçük erkek kardeşi sayesinde karşılaşıyorlar ve ilişkileri başlıyor. Bolca kahkaha atabileceğiniz ama bazen de karakterlerin çaresizliklerine üzülüp gözünüzden yaş akabilecek bir anime olan Horimiya'nın toplam on üç bölümü var ve romantizm, okul, yaşamdan kesitler, shonen ve komedi temalarını işliyor. iki. Ore Monogatari. Dış görünüşü oldukça devasa ve korkutucu olan ancak içi pamuk gibi yumuşacık olan ana karakterimiz Takeo, insanlar tarafından dış görünüşüyle yargılanır. Takeo kendini anlatmak için uğraşmaz. Hatta çoğu şeyi anlamaz bile. O kadar saf bir tiptir yani. Aşık olduğu kızlar genelde onun en yakın arkadaşı olan Sunakawa'ya aşık olmakta ve Suna tarafından reddedildiklerinde kızların üzülmemesi için elinden geleni yapmaktadır. Bir gün oldukça küçük ve sevimli Rinko Yamato'yu kurtarır. Bundan çok etkilenen Yamato Takeo'ya aşık olur. Ancak bunu Takeo'ya anlatmak oldukça zordur. Genel anlamda sevdiği tüm kızların Suna'ya aşık olduğunu düşünen Takeo yine aynı durumun olduğunu düşünür ve aşkın karşılıksız olduğuna karar verir. Suna ve Yamato'nun yakınlaşması için elinden geleni yapar. Ancak her şeyi yanlış anlayan Takeo oldukça ilginç durumlarla karşılaşır. Animede çok fazla fantastik olay oluyor ve Takeo normal bir insanın gerçekleştiremeyeceği faaliyetler sergiliyor. Animede insanüstülük esas alınmamış ama Takeo ortalıkta yargı dağıtıyor. Toplam yirmi dört bölüm olan ve romantizm, shoujo, komedi temalarını işleyen bu anime benim en sevdiğim romantik animedir. bir. Boku no Pico. Evet, video bu kadardı. Daha fazla bu tarz içerik için videoya like atmayı ve bu tarz içeriklerin devamı için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Discord sunucumuza gelir ve Instagram hesabımı takip edersen beni çok mutlu edersin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.